Bize yeni map gelmiş. Map'te kupa kasma taktiği var. Çok güzel. Kendi hesabımda kasacağım. Kendi hesabımda efsane falan yok. Keşke bu videoda çıksa. Bilmiyoruz. Kısmet olursa çıkar. Ben Edgar'ı seçip buradan. Çünkü en güçlü karakter ya. Bak yeni map gelmiş. Savaş topu çok güzel değil mi arkadaşlar? Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Bakalım kaydediyor mu? Kaydediyor. Tamam. Bakalım ne gelmiş. O Daryl karşımda. Aa, yenildik arkadaşlar. Şu olmaz. Kısmet. Ya aşağıda niye doğdum arkadaşlar? Ben niye aşağıda doğdum arkadaşlar ya? Attı arkadaşlar, özür dilerim. Neyse bu seferlik yeneriz inşallah. Bir dakika arkadaşlar. Sorun oldu. Sorun oldu. Durdurayım. Devam edelim arkadaşlar. Yenildim az önce. Özür dilerim. İnşallah şansımız yaver gider kazanırız. Amin. Şeri çok karakter. Attı, ne ara attı ya. Böyle bir şans yok.
Ben
Oh, bu tilişili ya, ne yapabiliriz?
Şarjör lan.
Arkadaşlar bir dakika. Burada bir tane şarj var arkadaşlar. Şarjlı oynuyor. Çünkü şarj az. Gol mü? Gol mü? Gol. Arkadaşlar kazandık. Şansımız yaver gidiyor arkadaşlar. Bakalım başka karakter var mı? Sence hangi karakterle oynayayım arkadaşlar? Daryl. Daryl'ın skin'i de var bende zaten. Güzel mi arkadaşlar Daryl'ın skin'i? Çok güzel değil mi ya? Oo, Brawl Pass'te bir tane arkadaşımız geldi önümüze. Ama Frank. Ay inşallah gol atmıştır. Attı mı? Attı, tamam. Şeymiş. Ama internet gitti arkadaşlar, özür dilerim. İnternet.
Gol, tamam, bitti. Hızlıca maç bitti. 2 maç kazandık, 16 kupa. İyi. Çok rahat kasılır bundan artık. Doğru değil mi arkadaşlar? Üçüncü maça girelim arkadaşlar. Yanlış saymadım inşallah. Başladı bakalım. Ems uzak karakter. Yani sorun olabilir arkadaşlar. Aha, kurtardım son anda. Neyse bir şey olmaz. O Gale kurtarır orada inşallah. Tamam, kazandık. Attık. At, dalga geçme. Dalga geçme ya. Aa, Piper aldı. Neyse, inşallah gol atamazlar. Tamam, atamıyorlar. Tamam, sorun yok. Aa, iki tane bende emojisi var. Fark ettim şimdi. Helal helal ya, helal. Aa, top orada kaldı. Top orada kaldı. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar bak. Aa, atamadım. <laughs> Neyse, attılar onlar, attılar. Attılar. Neyse arkadaşlar, sorun değil. İnşallah 2-0 yaparız. Oo, güzel oynuyoruz ha. Bizim takım çok iyi değil mi arkadaşlar? Atamadım, internet gitti arkadaşlar. İnternet gitti arkadaşlar. 2 dakika durdurayım burada. <laughs> İnternet gitti, özür dilerim arkadaşlar. Özür dilerim, yenildik. Neyse, tam başka karakterle oynayalım. Neyle oynayalım, neyle? Shelly'yle oynayalım arkadaşlar. Yine birisi. Aa, karşıdakiler. Tamam. Tamam.
Tamam. Tam ultimi kullandım arkadaşlar.
Let's go get him.
Tamam arkadaş, kaydediyorum işte. Arkadaşlar attım size bak ya.
Bling bling.
Tam attınız, attınız, tamam. Helal arkadaşlar ya, kazandık. Üçüncü maçta kazandınız. 4 maç attık, bir tanesinde yenildik. Yok, iki tane yenildik. Toplam 6 maç attık arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? 7 dakika. Tamam. Bu son maçımız olsun arkadaşlar. Ama güzel kupa kasma taktiği yani.
Let's go get him.
Ben oynayamıyorum. Hop attım arkadaşlar. Ya hayır ya. Attı, gol attı. Pen gol attı ya. Attınız mı? Attılar. Attılar be. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yol videoları birazdan gelir. Çünkü daha bulmadım. Bay bay, görüşürüz.